Arkadaşlar merhaba. Farkındalığımızı artırmak için bugün önemli bir hususu kısa bir şekilde ifade etmek istiyorum sizlere. Beraber ekran görüntüsünde paylaştığımız gibi bildiğiniz üzere sene başından bu yana bizim her zaman vurguladığımız bir durum var. O da diyoruz ki arkadaşlar bireysel başarı için ne gerekiyor? Bireysel çalışmak gerekiyor. Dolayısıyla işin merkezinde olan öğrencinin bu noktada büyük bir önemi var. Bunu da gerçekleştirmek, yani bu bireysel başarıyı gerçekleştirmek için de bildiğiniz üzere bizim sizlere sürekli bir şekilde verdiğimiz, sağladığımız büyük bir imkan var. O da nedir? Birebirler. Biliyorsunuz bir öğrenci haftada beş tane, bakın haftada beş tane birebir alma imkanına sahip. Her bir birebir yirmi dakikada ciddi bir zaman dilimi yapıyor. Dolayısıyla da bu birebirleri iyi değerlendiren bir öğrenci neler kazanıyor? Bunlar üzerinde çok kısaca durmak istiyorum. Bakın mesela önümüzdeki yıl L G S sınavına girecek olan, yani sekizinci sınıf olacak olan öğrencilerimiz, yani şu andaki yedinci sınıflardan iki tane sınıfı örnek olarak aldım. Bununla alakalı bir paylaşımda bulunacağım. Örneğin ben öğrencilerin isimlerini kapattım. Numaraları var. Onlar kendilerini bilirler. Örneğin mesela seksen altı numaralı öğrencimiz bir Ocak iki bin yirmi üç Pazar gününden otuz bir Mart iki bin yirmi üç Cuma gününe, yani bugüne kadar toplam bakın üç aydan bahsediyorum. Bu üç ayda öncelikle şu alttaki kırmızı yazıyı sizlerle paylaşmak istiyorum. Eğer bir öğrenci bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinden itibaren her hafta birebir alsaydı, yani bu fırsatı değerlendirmiş olsaydı altmış tane birebir alabilirdi. Bakın bu önemli bir durum ve bu ise bin iki yüz dakika, yani yirmi saat demek. Şimdi ders anlatıyorsunuz, çalışmalarınızı yapıyorsunuz, deneme sınavlarınız devam ediyor, rehberlik faaliyetleriniz devam ediyor, sınıf takipleriniz devam ediyor, haftalık çizelge takipleriniz devam ediyor, doküman kontrolleriniz devam ediyor. Tüm bunları ilave olarak ayrıca ne yapıyoruz? Birebir. Yani benim buradan sıkıntım var, yapamadığım şurada şu sorun var, işte şu kitabımda buraya takıldım vesaire gibi birçok hususu çözecek büyük bir fırsatı sizlere sunmuş oluyoruz. Bu fırsat bir örneklem olsun diye ifade ediyorum. Mesela ne kadar değerlendirilmiş? Ee, bakalım beraber görelim. Bakın yirmi saat birebir alma imkanımız varmış öğrencinin son üç ayda. Hangi öğrencimiz mesela, isimleri ben gizledim, önemli değil. Neyi ne kadar değerlendirmiş biraz bakmış olalım. Ee, mesela bu öğrencimiz yedi tane etüt almış. Toplam üç ay boyunca yedi tane etüdünden beş tanesine bakın katılmış gibi. Ee, bir başka öğrencimiz mesela sadece bir tane. Bakın e, <laughs> Çok altmış taneden bahsediyorum. altmış birebir alma imkanı varken bu öğrencimiz bir tane almış. Bir başka öğrencimiz üç tane almış. Bir başka öğrencimiz bir tane almış. on dört, on sekiz şeklinde bakın burada ne yapıyorsunuz? Bunları görüyorsunuz. İki tane örnek olarak sınıf almış oldum ben. Yani dolayısıyla altmış tane birebir alma imkanı varken öğrencimizin, işte burada bir öğrencimiz mesela yirmi yedi tane birebir almış. Bu yirmi yedi taneden on sekiz tanesine bakın katılmış. Yani şurada öğrencilerimizin aldıkları birebirleri, burada ise ikinci sütunda ise bakın gördüğünüz gibi katıldığı birebirleri gösteriyor. Ee, hani Nasrettin Hoca'nın hesabı bir fıkrasında ifade ediyor ya, kedi buysa ciğer nerede, ciğer buysa kedi nerede hesabı. Ee, dolayısıyla arkadaşlar eğri oturup doğru konuşmak gerekiyor. Biz başarı istiyorsak, yükselmek istiyorsak, e, bulunduğumuz pozisyonu sürekli bir şekilde artırmak istiyorsak dolayısıyla ne yapmamız lazım? Haftamızı güzel planlamamız lazım. Bu planlamamızda benim neye ihtiyacım var? Bu dersten bu derse, bu derse, şu dersin şu konusuna, şurada çözemediğim yer var, burada takıldığım yer var vesaire şeklinde burada da birebirleri çok iyi değerlendirmek gerekiyor. Böyle bir fırsat sunuyoruz. Bu fırsatın ne kadar değerlendirildiği, değerlendirildiği ile ilgili olarak da küçük bir fotoğrafı sizlerle paylaşmış oldum diyoruz. Evet, bunu özellikle sizlerle paylaşmak istedim. Umarım bir farkındalık oluşturmuş olur diyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.